Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son demeyelim, birkaç gün önce yumurtladığı zaman poposu dışarıya çıkan bir dişimiz vardı. Dün maalesef onu ortağım ölü bir şekilde kafeste bulmuş. Artık enfeksiyondan mı öldü, neyden öldü bilmiyorum. Büyük ihtimalle gene o popo kısmı dışarıya çıktığı için başka bir rahatsızlığı doğurdu arkadaşlar. Ondan ölmüştür diye düşünüyorum. Çünkü normalde hatta yağımız da vardı ama yağ diğer tarafta kaldı. O çıkan kısmı hafifçe yağlayıp arkadaşlar masaj yaparak biz zaten geri tekrardan içeriye soktuğumuzu söylemiştik ama bunu sürekli olarak yapıyorduk. 2-3 gün boyunca devam edecekti. Devam etti de biz yapıyorduk. 5 dakika sürmüyordu. Tekrardan hayvan zorladığı zaman, hatta zorlamasa bile kendiliğinden artık çıkıyordu. Sürekli böyle olduğu için artık hayvan dayanamadı mı ne yaptı bilmiyorum. Normal yem zaten yemiyordu. Normal yem vermemiştik. Verdik de yemiyordu daha doğrusu. Sağlık tohumu vardı burada. Onun yanında ekstra bir de burada yulafı vardı. Bunun üstüne zaten öyle bulduk. Yulafı da hatta yere dökmüş. Artık nasıl yaptığını bilmiyorum. Yulaf yiyordu yani sadece. Sağlık tohumu bile yememişti. Normal yemini de yememişti. Vücut direnci tamamen neredeyse düşmüştü. Elle besleme yapmaya çalışma istemedik arkadaşlar. Çünkü yaptığımız zaman bu sefer daha kötü olacaktı. Hayvan yulaf yiyordu. Bu sefer biz elle besleme yaptığımız zaman kusup tekrardan geri çıkartacaktı. Onu da biz istemedik. Ama dediğimiz gibi maalesef kuşumuzu tam şu mamaların üzerinde öyle bir şekilde arkadaşım bulmuş. Bana da fotoğrafını attı. Hatta büyük ihtimalle ben kapak fotoğrafında da o fotoğrafı kullanacağım. Kapak fotoğrafından bakıp görebilirsiniz arkadaşlar. Tüy için vitamin soran arkadaşlarımız vardı. Tüy vitamini bugün elime ulaştı arkadaşlar. Yarından itibaren onun da satışına başlayacağız. Kendi sitemde olacak. Gene aynı şekilde Trendyol'da olacak. Ekleyebilirsem hepsi burada ekleyeceğim. Hepsinden satışlarını yapacağız arkadaşlar. Ama kesinlikle Trendyol ve benim kendi siteme eklenecek. Onu söyleyeyim. Linkini de zaten Instagram'dan ben paylaşırım eklediğim zaman. Yeni ürün eklediğimiz zaman genelde Instagram'dan link paylaşıyoruz arkadaşlar. Oradan arkadaşlarımız gidip görebiliyor. Bakın bunları da kullanacağız. Şurada üst vasıf bir tane şov yavrumuz var. Onu da kullanacağız. Bakın o da burada. Kanat kuyruk çıkmıştı, tekrardan döktü. Bu üst vasıflarda, şovlarda bunlar oluyor arkadaşlar. Bunlar problem değil. Benim gözümde bir problem yok yani. Hayvan şov olduğu için benim için orası önemli. Tüy sıkıntısı olsa zaten hani French mold olsa vücudunun belli başlı yerlerinde kellikler olurdu veya tamamen de kel olabilirdi. Bunlarda mesela iğneyi devam ettiremedik. O yüzden bunlara da tekrardan o vitamin geldiği zaman bunların da devamını yapacağız. İğne kullanıp da tüylerini tamamlayan kuşlarımız var mıydı? Gösterelim. Hemen gösterelim. Bakın burada bir tane var, gri spangle. İğne kullandıktan sonra tüylerini tamamladı bu hayvan. Sarı bayağı bir tamamladı arkadaşlar. Bunda da eksiklik vardı. Onun haricinde bu sitemize yeni ekleyeceğimiz tüy vitamini, hangi kuşlarda tüy çıkarttı onu da gösterelim arkadaşlar. İki kardeş vardı. Birisi bu mavi. Diğeri de arkada salmanın arkasındaki mavi. Bunların kanat kuyrukları yoktu geldikleri zaman hatırlarsınız.
Şu anda kanat kuyruk tamamen tamamlanmış bir şekilde duruyor. Ben sadece tüy problemi olanlara değil, komple kümese geçeceğim o vitamini arkadaşlar. Birazcık ağır bir vitamin, onu söyleyeyim. Hani sürekli olarak ard arda kullanılacak bir vitamin değil. Yanlış hatırlamıyorsam haftada bir veya iki haftada bir diye hatırlıyorum. Kullanımı şu an tam, tam olarak aklımda değil. Beni de maruz görün. O kadar ürün satıyoruz. Hepsini kullanımlarını aklımda tutma şansımız yok arkadaşlar. Sitede 60-70 küsur farklı bir ürün var şu anda. Hepsinin açıklamasında zaten yazıyor. Oradan bakıp sizler de görebilirsiniz kullanımlarını ki sipariş verdiğiniz zaman da ben yanlarında detaylı kullanım tariflerini gönderiyorum. Anlamadığınız takdirde zaten benimle iletişime geçiyorsunuz. Ben detaylı bir şekilde zaten sizlere anlatıyorum. Yeni yavrularımız vardı. Onların bileziklerini taktık arkadaşlar ki şu yuvada muazzam bir yavru geliyor bakın. Ben normalde sarı yeşil parçalı demiştim size. İlk defa beni ters köşeye yatıran bir yavru oldu. Tahmin edemedik yani doğru. Bir tek sarısını da tahmin ettik. Onda gayet normal. Bakın arkadaşlar ben bunu kanat altı, gövde komple yeşil olur diye düşünüyordum ama bu rengarenk bir şey olacak. Bakın mavilikleri görüyor musunuz kuyrukta? Şurayı da gösterelim. Rengarenk bir şey olacak arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Kursağı da gene aynı şekilde bayağı bir dolu. Bunların bileziklerini ben zaten takmıştım ama bunların küçük kardeşleri var. Onlara bileziklerini taktım. Bakın tüyler gayet sağlıklı duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pamukçuk tüylerimiz gayet güzel duruyor. Pofur pofur. Bu da yavrunun sağlıklı olduğuna işarettir. Bakın mor da ayı var. Ayağının kenarında mor renk bile var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz aradan? Bu da rengarenk bir şey olacak. Bakın babası bu. Bunun yavruları gösterdiği zaman genelde bana anne ve babası soruluyor. Yani hangi kuşların altından bu renkte yavruları aldın? Bura komple bu arada onların yavrusu arkadaşlar. Bakın babamız bu. Parlament mavisi. Annemiz de DF Lutino. Tam Lutino değil. DF dediğimiz tek renk sarı ama kırmızı göz değil arkadaşlar. Tek renk sarı, siyah göz. Bakın. Anne babamız bu. Şuradan göstersem daha iyi olacak galiba. Ciddi anlamda güzel bir renk atmış. Bunların küçük kardeşlerini biz bilezik takmıştık. Şuna bir bakalım. Bunun bu ara yumurtlaması lazım. Bakın dışkımız bayağı bir büyük. Hamile dışkısı gibi arkadaşlar. %100 hamile. Bu dışkı ben doğuracağım diyor yani. Ama henüz doğurmamış. Beklemeye devam edeceğiz. Kuyrukta ritmik titremesi vardı. Sizlerle beraber tekrardan bir kontrol edelim. Aynen hala var. Ve popo kısmı bayağı bir şişmiş. Yani bu %100 hamile arkadaşlar. Hani bunun hamile olmama şansı yok çünkü sürekli olarak çiftleşiyorlar. Aralıksız olarak çiftleşiyorlar. Gayet de güzel oldular bu arada. Erkeğin dişisi öldü diye üzülmüştüm. Ama bununla da eş oldular, anlaştılar diye cidden sevindim yani. Ama o dişiyi asla kaybetmek istemezdim. Çünkü hem gençti hem de verdikleri yavru gayet güzeldi. İki tane şov dişimiz öldü arkadaşlar. Kısa aralıklarla. Bunlardan birisi gri şovdu. Geçenlerde videosunu çektik. Biri de bu sarı yüzlü yumurtlarken popo kısmı dışarıya çıktı diye. İkisinden de yavrular bıraktık. Yani genini devam ettirecek, kendi ırkını devam ettirecek yavrular bıraktık. O gri'nin mesela yavrularını ben sizlere göstereyim. Gri'nin geçen sezondan yavrusu bakın burada şu anda yumurtaya yatıyor. Kendi soyunu devam ettirecek bu da. Bakın mor. Mor şov.
Gayet güzel. Kapatın da yatsın. Biri bu. O griden bıraktığım. Hemen geliyorum. Biri bu. Ki bunun kafa göz muazzam oldu. Şöyle göstereyim. Yakınlaştırayım hatta. Biri bu arkadaşlar, o griden kalan. Şu anda bir erkek 3 tane dişi yavrusunu bırakmışız arkadaşlar. Onun haricinde gerisini komple sahiplendirmiştik zaten. Bakın diğer yavrusu bu. En genç. Şu anda 6-7 aylık belki maksimum diyeyim. Diğeri de arkadaki gri. Zaten bunlar annesinin kopyası arkadaşlar. Sadece kanattaki siyahlıklar annesine göre biraz daha az. Ölen sarı şovun yavrularından da var. Onlardan da kaldı arkadaşlar. İyi ki de bırakmışız. Onu da kanatını devam ettireceğiz tabii ki. Bakın birisi buradaki sarı yüz. Annesinin kopyası arkadaşlar. Annesi bunun dişisiydi zaten. Fotoğraftan gördüğünüz zaman aklınıza gelecektir dişi veya bir eski videoya gidip bakabilirsiniz de. Biri buydu, diğeri de su yeşili. Bakın arkada. Şu an ortadaki. Su yeşili şov. Ya bunlar bıraktığımız iyi oldu. Çünkü bu soruyu devam etmek istiyordum. İyi ki de bırakmışım. Normalde isteyenler vardı. Ama vermeyi tercih etmemiştim. Şu anda da o tercihimin bayağı bir arkasındayım. İyi ki de vermemişiz. Kralın yuvasına bakalım isterseniz. Kralın yuvada üçüncüyü yapmıştı. Dördüncüyü yapmıştı. Dördüncüyü de yapmış. Şöyle gösterelim. Dört de gelmiş. Biz maşallahımızı alırız arkadaşlar. Şöyle kapağımızı açalım. Biraz rahatsız ettik ama neyse. Araları gayet iyi. Bu arada kuşlarımıza bu ara sezon başlamadan güzel bir vitamin takviyesi geçiyoruz. Geçen gün Gervit vermiştik. Dün değil önceki gün Kalsifix verdik. Birkaç gün sonra BÇAMİN Forte vereceğiz. En son probiyotik vereceğiz arkadaşlar. Hasta olan kuşlarımız şu anda yok. Hasta olsaydı eğer Kombi Mix var biliyorsunuz. Kombi Mix geçecektir ama şu anda gerek yok. O yüzden geçmeyeceğiz arkadaşlar bunlarda Kombi Mix. Şunların yuvasına bir bakalım. Bunun yavrusuna bayağı bir yazan oldu. Ama şu anda emin değilim arkadaşlar. Sahiplendirme veya sahiplendirmeme konusunda kesin bir kararım yok. Her videomuzda da alıp zaten buna bakıyoruz. Bakın gün gün. Dün mesela göğüs bu kadar değildi, hatırlıyor musunuz? Şu an muazzam. Ya bunu ben büyük ihtimalle %80, %90 kendime ayırırım. Çünkü ciddi anlamda renk karmaşası arkadaşlar. Şuna bakın, renk geçişlerine bakın. Maviden yeşile bir anda. Göğüs gene aynı şekilde koyu yeşilden açık yeşile doğru gidiyor. Kanatlar yeşil sarı. Bu tonu ben çok seviyorum. Şu anda da gayet sağlıklılar. Bir problemimiz yok. Buradaki resesifimizin bir yavrusu çıkmıştı. Onun da yuvasına bir bakalım. Bakmak istiyorum. Güzel. Gayet güzel. Şu sol arkadaki yumurtada çatlak var. Yavru çıkmaya çalışıyor herhalde. Bunlar da gayet güzel besliyorlar arkadaşlar. Bunlarda da bir problem yok. Geçen de üretimhanemizi karınca basmıştı. Yan tarafa dalları biz sermiştik. Dallardan karıncalar komple buraya göç etmişlerdi arkadaşlar. Biz de Hatta ortağım diyeyim. Kenarda izi görüyorsunuz. Tebeşir tozuymuş. Karıncaların hepsini mahvetti arkadaşlar. Kovdu, daha gelmiyor yani karıncalar, öyle söyleyeyim. Köşelere kahve falan dökmüştük mesela. Kahve de rahatsız ediyor demişlerdi ama hayvanlar kahvenin üzerinde bildiğiniz yürüyorlardı yani. Kahveyi bile sırtında taşıyanı gördük ama bu tebeşir tozu bayağı bir etkiliymiş. Karıncayla problemleri olan varsa normal evinde de olabilir, kümesinde de olabilir. Kesinlikle bu tebeşir tozunu kullanmanızda fayda var. Bizimkini bir gün arkadaşlar, bir günde tertemiz etti. Şu an sıfır karınca. Yerlerde normalde yem döküldüğü için hayvanlar yemleri taşımaya geliyorlardı yuvalarına ama şu anda yok. Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada kuşları ne zaman aşağı atacaksınız diye soran arkadaşlarımız vardı. Bu hafta ve bir hafta 10 gün diyeyim daha doğrusu. Bir hafta 10 gün sıcaklıklar bayağı bir yüksek seyirde devam ediyor arkadaşlar. Yüksek seyirden düştükten sonra gene belli bir müddet bekleyeceğiz. Çünkü tekrardan hava değişebiliyor. Belli bir müddet bekleyeceğiz. En geç bir ay içinde tekrardan bu eşli olmayan kuşları eşe atıp sezona tam anlamıyla başlamış olacağız arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.